Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bir ürün inceleyeceğiz. Bu gördüğünüz makine Singer'in Starlet serisinin altmış altı doksan dokuz modeli. Bu makineyi ben bir aydır kullanıyorum ve böyle hangi makine sizin ihtiyacınızı, isteğinizi karşılayacak, hangi makinede ne özelliği var, bunları daha rahat görebilmeniz adına elime geçen her makineyle bir inceleme videosu çekmeye karar verdim. Zaten daha öncesinde eski kullandığım makinemi de çekmiştim. Onu da buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu videoda makinenin genel özelliklerinden bahsedeceğim. Ama öncelikle kutusundan neler çıkıyor onları göstermek istiyorum. Şöyle bir kutusu var. Biraz büyükçe diğer makinelerin kutusuna oranla. Şimdi bu kutunun içinden neler çıkıyor? İlk olarak tabii ki makinemizin pedalı ve elektrikle bağlantı kuracağımız kablo çıkıyor. Bu eski makinemde benim ikisi birleşikti. Bunu ayrı ayrı yapmışlar. Biri böyle ön tarafta ayağınıza daha yakın olacak şekilde. Diğeri arka tarafta. Bence bu bir artı. Güzel yapmışlar. Daha sonra şöyle bir parça çıkıyor. Ben bu parçayı gördüğümde inanılmaz sevindim. Çünkü böyle dar alanda dikiş yapmayı hiç sevmem. Bunu makinenin şu tarafına takıyorsunuz ve dikiş yaptığınız alanı genişletmiş oluyorsunuz. Bu da güzel. Daha sonra şöyle bir makinenin koruyacağı çıkıyor. Evet, videoya bundan sonra böyle devam ediyorum. <laughs> Bunu şu şekilde makineye yerleştiriyorsunuz ve makineniz tozdan falan korunuyor işte. Bu diğer makineme oranla bayağı büyük bir değişiklik benim için. Çünkü diğeri sadece bir bezdi ve ben onu hiç beğenmediğim için kendim böyle naylondan artı tül kullanarak bir kılıf yapmıştım. Yani bu güzel olmuş, beğendim. Ve tabii ki kutudan makinemiz çıkıyor. Ayrıca şuradaki bölmeden de makinemizin aksesuarları çıkıyor. Bunları da zaten birazdan tek tek göstereceğim. Neyin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Ve kutunun içinden çıkan şeyler bu kadar. Tabii ki kullanım kılavuzu, garanti belgesi falan da çıkıyor ama bugün kullanım kılavuzunun görevini ben yapmak istiyorum. Takarsam evet. Şimdi makinenin özelliklerini daha ayrıntılı göstermeden önce bana gelen birkaç sorudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle makineden memnun musunuz diye sordunuz. Evet, memnunum, yani gayet güzel bir makine. Diğer makineme oranla gerçekten daha gelişmiş bir makine. Henüz tam olarak bütün özelliklerini deneyemedim. Yani tam olarak dilinden anlamıyorum diyeyim. Hani bir arıza çıkardığı zaman işte diğer makinemde olduğu gibi eğer şöyle yapıyorsa bundan dolayıdır diyemiyorum. Ama yavaş yavaş birbirimize alışacağımızı düşünüyorum. Onun dışında artı ve eksi özelliklerini zaten videonun devamında ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Gelen bir diğer sorulardan bir tanesi makinemi nereden ve ne kadar aldığımda. Makine bana Singer'den hediye geldi. Teşekkür ederim Çiğdem Hanım. <laughs> Şaka bir yana benden reklam yapmamı istemediler ama gerçekten teşekkür ederim. Zaten Instagram'dan paylaştığımda hani siz de görmüşsünüzdür ne kadar mutlu olduğumu. Yani bu benim YouTube vesilesiyle aldığım ilk hediyeydi. Gerçekten teşekkür ederim. Makinenin linkini aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan siz de bakabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan makinenin parçalarını göstermeye ve makinenin özelliklerinden bahsetmeye başlamak istiyorum. İlk olarak bu gördüğünüz kısım makinenin sağ yanı. Burada açma kapama düğmesi var. Onun altındaki bağlantı yerine prizle bağlantı kablosunu takıyoruz. Ve sol alttaki girişe de makinemizin pedalını takıyoruz. Pedalı da bu şekilde. Burada manuel kol var. Buna volan deniyormuş aslında. Ve makinemizin ön yüzü bu şekilde. Bu tarafta desenler var. Desen seçmek için yukarı tuşlar var. Onların yanındaki sağ ve sol tuşlar dikiş uzunluğunu, aşağı ve yukarı tuşlar desen genişliğini ayarlamamızı sağlıyor. Bu gösterdiğim makinemizin tansiyonu ve burada da geri dikiş tuşumuz var. Makinenin daha yakınına geldiğimizde iğnemiz burada, baskı ayağımız burada, otomatik iplik takma şeysi burada. İlik açarken aşağı indirmemiz gereken bir kol var. Ve baskı ayağını kaldırıp indirebileceğimiz kolumuz da burada. Makinemizin üst kısmında iplik yolumuz var. Alt tarafında ise aksesuar kutusunu çıkardığımızda masura yuvamız karşımıza çıkıyor. Aksesuar kutusunu çıkardığımızda kol ucu ve paça için kullanabileceğimiz bir alan kalıyor. Makinemizin en üst kısmında asla işe yaramayan iplik tutacağımız var. Masura sarma mili var. Bu zaten her makinede aynı. İplik yolunun başlangıcı ve ipin masuraya gitmesi için dönme yeri var. Makinemizin aksesuar kutusunu bu şekilde iterek çıkarıyoruz. İç tarafındaki kapağı açtığımızda makinenin aksesuarları bizim karşımıza çıkıyor. Aksesuar kutusu yerine genişletme tablamızı takabiliyoruz. Bunun takımı biraz zor, sanki makine kırılacakmış gibi bir hisse kapılıyorum ben. Daha mekanik bir parça olabilirdi bence. Taktıktan sonra altındaki ayağını da açtığımızda makineye tam oturuyor ve hazır oluyor. Makinemizle beraber gelen aksesuarlar bu şekilde. Şimdi size bunları tek tek göstereceğim. İlk olarak tabii ki baskı ayağımız. Kumaşın dikiş dikerken bastırılmasında kullanılıyor. Dikiş dikme süresince ben yüzde doksan bu ayağı kullanıyorum. İkinci ayağımız sürfile ayağı. Sürfile çekerken siyah kısma kumaşın kenarını denkleştirip dikiş yapıyoruz. Ben bu ayağı sadece bu videoyu çekmek için kullandım. Normalde baskı ayağı kullanıyorum. Yani bence sürfile çekmek için başka bir ayak takmaya gerek yok. Hem zaman kaybı hem de gereksiz diye düşünüyorum. Üçüncü ayağımız fermuar ayağı. Diğer bütün makinelerde olan bir ayak zaten. Eski videolarımda da bayağı bir göstermiştim. Fermuar dişlerine yer verecek şekilde ince bir yapısı var. Dördüncü ayağımız deri dikme ayağı. Bu ayak ortasında görünen silindirin dönerek ilerlemesiyle derinin ayağa yapışmasını engelliyor. Beşinci ayağımız gizli fermuar ayağı. Altındaki oyuntulu kısmı gizli fermuarımızın dişlerini alarak çok dibinden dikiş yapmamızı sağlıyor.
Altıncı ayak ve benim bu makinede en sevdiğim şeylerden bir tanesi ilik açma ayağı. Desenler arasından iliği seçiyoruz. Bu makinede altı farklı ilik modeli var ve bunları tek adımda açabiliyor. Üstünde T cetvel gibi görünen uzayıp kısalabilen bölmeye düğmemizi yerleştirip sıkıştırıyoruz ve ilik için gerekli uzunluğu ayak kendi kendine belirliyor. Eski makineme oranladığımda düğme büyüklüğünü tek tek işaretleyip ondan sonra dört adımda iliği kaydırmadan açabilmek için uğraşmanın yanında bu makinede düğmeyi yerleştirip geri kalan her şeyi makineye bırakmak benim için gerçekten efsane bir özellik. Gördüğünüz gibi kumaşı tutmadan çekmeden makineye bırakıyorum. Ben sadece pedala basarak iliğimi açıyorum. Önce düz dikişle yer belirleyip ondan sonra zikzakla üstünü dolduruyor. Sağlamlaştırma dikişiyle bitiriyor ve iliğim bu şekilde görünüyor. Yedinci ayak düğme dikme ayağı ve plakası. Bunu da zaten sağ üst köşedeki videoda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Eski makinemle bir farkı yok. Sadece zikzak seçmek yerine desen düğmesinden doksan numaralı düğme desenini seçip dikiş yapıyorum. Onun dışında bir farkı yok. Sekizinci ayağımız gizli dikiş ayağı. Kumaşın bu şekilde kenarın ucunu içeri incecik, uzun kısmı da yelpaze gibi iki kez katlıyorum. Alttaki kat üstteki kattan bir iki milim daha uzun olması gerekiyor. Ve o kat yerine ayakta işaretlediğim kısmına denk getirerek dikiş yapıyorum. Gizli dikişin deseni bu. Diğer makinelerde de var ama ayağı yok sadece. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bunun neresi gizli diye soracak olursanız, katladığım kısmı açtığımda dikişin kumaşta ara ara bir iplik tuttuğunu görebilirsiniz. Eğer bunu beyaz iple değil de kumaşınızın renginde bir iple yaparsanız hiçbir şekilde bu görünmeyecek. Ben kamerada belirgin olması için beyaz ip kullandım. Dokuzuncu parça makine ayağını üstten sökerken kullanabileceğimiz tornavida kılıklı bir parça. Promise'deki üçgendi ve çevirirken zor oluyordu. Bu daha kullanışlı olmuş. Ama yine de minicik değil de biraz uzun saplı yapsalar artık çok daha iyi olur bence. Çünkü elimiz sıkışıyor oraya. Olmuyor. Onuncu parça temizleme fırçası ve içinden çıkan sökücüsü. Makinenizin ömrünü arttırmak istiyorsanız gerçekten temizlik önemli oluyor. On birinci parça ise yedek iplik tutacağı. Çift iğne taktığınızda veya canınız dikey iplik tutacağı istediğinde kullanabileceğiniz bir aparat. On ikinci parça yine bir tornavida. Makinenin çeşitli vidalar için kullanılabiliyor. Ve bu son yuvarlak parça ise yatay iplik tutacağının ucuna bobinin orada kalması için takılıyor. Bunu hiç kullanmadım çünkü bu iplik tutacakların hiçbirine büyük bobin sığmıyor ve ben bunun için kavanoz kullanmak zorunda kalıyorum. Bence makine üreticileri artık buna bir çözüm getirmeleri gerekiyor. Çünkü herkes büyük bobin kullanıyor yani ve neden hala yapmıyorlar anlamış değilim. Şimdi size makinede birkaç desen göstermek istiyorum. Toplamda doksan dokuz tane desen yapılabiliyor. Baştakiler dikiş amaçlı, ortadakiler piko, süsleme tarzı şeyler için ve son kısımda düğme dikme, ilik gibi desenler var. Desenleri seçerken yukarı tuşlarını kullanıyorum. dokuzdan sonra sıfırlanıyor ve her basamağı kendi tuşunda yapmış oluyoruz yani.
Yandaki tuşlar da videonun başında söylediğim gibi sağ ve sol tuşlar dikiş uzunluğunu, aşağı ve yukarı tuşlar desen genişliğini ayarlamamızı sağlıyor. Desenlerin nasıl göründüğünü anlatmak için şöyle bir beze dikiş yapacağım. Şu an yaptığım esnek dikiş yine sevdiğim özelliklerden birisi. İğne iki ileri bir geri gidiyor ve bu sayede dikiş esniyor. Esnek kumaşlarda kullanabileceğimiz bir dikiş yani. Diğer modelleri de dikerken size biraz makinenin sesini dinletmek istiyorum. Kamerada biraz farklı olabilir ama Promise'e göre çok boğuk bir sesi var. Sanki böyle blender çalışıyormuş gibi. Henüz alışamadım bu sese, beni bayağı bir rahatsız ediyor. Umarım en yakın zamanda sessiz makineleri de piyasaya sürerler. Ve gördüğünüz gibi biraz dikiş yaptım. yirmi yirmi beş tane deseni gösterdim. Birbirlerine benzemeyenleri seçtim daha çok. Gerçekten çok şirin desenler var. Çok farklı kullanılabilecek şeyler var. Mesela ben sağ üst köşedeki videoda görebileceğiniz gibi bir pantolonun beline süsleme yapmıştım. İliklerden birisi normal, birisinin ucu yuvarlak, diğeri de anahtar deliği gibi. Kalın ip kullandığım için tam belli olmamış ama zaten bence en güzeli normal ilik deseni. Yani diğerleri çok fazla kullanabileceğim şeyler değil.
Ve makinemin incelemesi bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer daha fazla ürün inceleme videosu istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarım için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.